Yanına sığınabileceğim bir akrabam da yoktu. Üvey anneme aşırı sinir olsam da ona istediğini vermekten başka çare bulamadım. Gece herkes uyurken bodruma indim ve elmasla dolu küçük bir poşet alıp odama götürdüm. Sabah da içinden bir miktar elmas alıp mutfağa gittim. Üvey annemle kızı kahvaltı ediyordu. Onlara avcumdaki elmasları gösterdim. Üvey annem nihayet diyerek bir çığlık attı. Yine de elimdeki elmasları memnuniyetsiz bir ifadeyle aldı. Bunlar çok az, daha fazlasına, çok daha fazlasına ihtiyacımız var, dedi. Elbette ona istediği kadar elmas vermeyecektim. on sekiz yaşında olmama sadece yedi ay vardı. Sonrasında elmaslarımı alıp evden ayrılmaya kararlıydım. O gün gelene kadar da zaman zaman biraz elmas vererek üvey annemi oyalayacaktım. Bodrum'daki elmaslar geleceğimin garantisi olduğu için onları evin dışında daha güvenli bir yerde saklamam gerekiyordu. Peki nereye sakladım biliyor musunuz? Annemin mezarına. Bunun için güzel bir çiçeklik aldım. En alta elmas poşetlerini yerleştirdim. Üstüne toprakları doldurdum ve sonra da çiçekleri ektim. Mezarlığa gidip çiçekliği annemin mezar taşının önüne yerleştirdim. Bundan daha güvenilir bir yer bulamazdım. Kim bir mezardan çiçeklik çalar ki? Elmaslar annemin yanında güvende olduğu için rahatlamıştım.